Ayaz'a. İstanbul Technical University Ayaz'a.
Üstüne aramadım. Tam Çağdaş
Şu an Duman konser veriyor. Merhaba. Alo.
Bilirsin kalbim seninle.
Merhaba dostlarım. Yine yatağımdayım. Çok zorlanıyorum. Hiçbir şey yetiştiremiyorum. Okuduğum hiçbir şey anlamıyorum. Ve çok zor yazılar okuyoruz. Ve ben edebiyat bilmiyorum. Bunu bilmediğim için de yazıları anlayamıyorum. Yağmur yağıyor. Yemek yedim ama doymuyorum. Böyle. Yine mutsuz olmaya geri mi döneceğim? Bilmem. Belki. Bu kadar. Bay bay. Merhaba. Bugün ayın 12'si. Pazar. Tam böyle bir gün işte. Çok mayışım. Akşama kadar çalışacağım. Ama sabah bir şeyler hallederken Gibi'nin son bölümünü izledim. Neden bitti? Çok güzel. Ben çok seviyorum. Ve hani Gibi'nin nasıl diyeyim? Ya ben şuna karar verdim. Bunu daha önce söyledim mi bilmiyorum. Ersoy, İlkan ve Yılmaz, İd, Ego ve Süperego. Anlıyor musunuz? Yılmaz şöyle Ersoy id ve çünkü hani çok çocuk gibi <laughs> çocuk gibi ve böyle içimizdeki o yani çok filtresiz olduğu için onu ide koydum. İlkan süperego çünkü hep başkaları için yaşıyor. Çünkü hep toplumun algısına göre şekillenmeye çalışıyor. Yani tam olarak karşılığı değildir tabii ki bunlar ama benim yani lise psikoloji bilgimden çıkardığım sonuç. Yılmaz da hep böyle ikisinin arasında abi biz ne yapıyoruz? Bir sakin olun, bir durun deyip ikisini dengelemeye çalışan taraf. O yüzden o da ego oluyor bence. Böyle bir karar aldım. Bir de şimdi birkaç şey hakkında birkaç fikrim var. Geliyor hazırsanız. Şöyle Farklı olmak. Hani böyle alternatif kızlar var ya şimdi. Abi ben tamam, bakın itiraf vakti, ben de deniyordum böyle bir olmayı. Ama artık 24 yaşındayım. <laughs> Çok büyük bir yaş değil farkındayım ama hani bunlar lisede falan ya da üniversite ilk geçince denenecek şeyler. Ve böyle insanlar aslında hala kendine böyle bir toplumda yer edinmeye çalışıyor ve kendini bir şeyin parçası hissetmeye çalışıyor ya. Bu alt kızlar ve alt erkekler, bu şimdi performative male diyorlar ya, performatif olmayanlarını düşünelim. Gerçekten böyle olmak isteyenler. Yani çoğu zaten estetik için ve böyle bir şeye güzel gözükmek için ve böyle bir yere ait hissetmek için, yani o topluluğa ait hissetmek için ve bu genel geçer halktan diyeyim böyle farklı olmak için yapıyorlar ve bu beni böyle Allah'ım ya artık çok komiğime gidiyor. Çok komik, çok komiksiniz. Çünkü çoğu şeyi gerçekten öyle gözükmek için yapıyorlar. Tabii ki de nasıl giyindiğimiz, yani dış görünüşümüz içimizdeki bir şeyin yansıması. Ama bazen de şunu düşünüyorum. Yani öyle gözükmek istemenin sebebi sadece o gruba ait hissetmek ve farklı algılanmak vesaire. Of, çok çok saçma ve ergence ve çocukça, anlıyor musunuz? Yani çoğu insan yaptığı şeyin arka planını düşünmüyor. Gerçekten o şeyden zevk alıyor mu diye düşünmüyor bile. O yüzden çok böyle tipik insan türleri çıkıyor ve hepsi kendinin çok farklı olduğunu düşünüyor. Ve bu bana çok komik geliyor. Ve bunu bir noktada eminim ben de yapıyorumdur. Yani kendimin böyle farklı olduğunu düşünüyorumdur. Hatta böyle farklı olmadığımı hissedince sinir oluyorum. Ama hani bilmiyorum. Of, şu an bunları böyle çok açık söyleyesim gelmedi. Çok utandım şimdi. Herkes bu fikirlerimi duyacağı için vazgeçiyorum. <sighs> Uykum da geldi. Aslında 10 saat uyudum. Ama yine de geldi yani. Bu uykusuzluk geçmiyor bende. Sürekli uykum var. Neyse. Bugün işler yapacağız. Şöyle bir yapılacaklar listemiz var. Buradan hayatımıza devam ediyoruz. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Zor. Zor. Gerçekten zor. Başka bir fikrim olursa hiç kimsenin umursamadığı ve saçma yine gelir konuşurum. Telefonda yer kalmadığı için bilgisayar kamerasına geçtim. İğrenç. Teşekkürler. Bay bay. Evet. <clears throat> Merhaba.
Merhaba.
Artık Allah, yanlışlıkla videoyu kapattım. <laughs> Neredeyiz biz?
Öğrenci merkezi Ömer.
Ömer. Evet. Oturuyoruz. Yemek yedik.
Ay.
Hepsini yedim. Teşekkürler, bu kadar. Bay bay. Bugün böyle giyindim. Ayakkabılarım. Kütüphanenin tuvaletindeyim şimdi. Nasılım? Güzel mi? <laughs> Sorduğum soruya bak. Evet. Çok yoğunum. Bir de bugün çarşamba. Bay bay. Arkadaşlar. <laughs> Peki arkadaşlar gibi deyip benim YouTuber tribine girmem. Merhaba. Ben dün üniversite asistanlık kariyerimin ilk dersini verdim. Hem de tek başıma. Benimle gurur duyuyor musunuz? İstiyorum duymanızı <laughs> çünkü. Tek başıma verdim bu şeyi. Hoca biraz rahatsızlanmıştı. Sen verebilir misin dedi. Zaten iki section var. Sabahki section'a girmiştim. Yani nasıl bir ders olduğunu biliyordum. Sonra öğleden sonraki section'a gittim. O dersi de ben vermiş oldum. Yani tam biraz bocalamış olabilirim. Çünkü ödevi tam anlatamadım. Yani anlattım aslında ama çok anlaşılmadı. Dedim hani hocaya mail atıp sorun emin olmak için, hani ödeviniz sonuçta puan alacaksınız. Çünkü ben de hocaya hemen ulaşamıyordum. Sonra iyiydi yani. Çok stres olmadım. Böyle takıldım, böyle anlattım rahat rahat. Çok da sorun olmadı. Zaten bir saati böyle çizim yapıyorlar. Bana işte olmuş mu şöyle böyle falan diye soruyorlar. Ben olmuş olmamış böyle kendi bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Çok baby'ydim yani. Böyle. Sonra başka da bir şey yok galiba. Çok yorgunum hep. Çok çalışıyorum. <laughs> Çalışıyorum dedim, şu an kıskanmak izliyorum ama sürekli makale okuyorum. Allah Allah, neden acaba? Doktora yaptığım için olabilir mi? Evet, olabilir. Böyle. Ama bir yandan da üzülüyorum. Çünkü hani burs vermedikleri için böyle yani hakkımı almak istiyorum. Yani gerçekten uğraşıyorum, çalışıyorum. Ve günün sonunda buradan bir tane tez çıkacak dev yani. İnşallah. Yapabilirsem, yetişebilirsem. Ve hani bunlar olurken yani şey yapmak istiyorum yani. Onun hakkını <laughs> almak istiyorum. İnşallah olur ya. Of, bilmiyorum, neyse. Üzülüyorum işte. Kendi kendime ben.
Böyle. Şimdi biraz dinlenip tekrar okuma yapacağım. Bugün çarşamba hala. Evet. Sanırım bugün yine bir video çekmiştim. Bu kadar. Teşekkürler. Sadece ders verdiğim şeyi paylaşmak istedim. Tatlı bir deneyimdi bence. Güzel bir şeymiş. Daha hazırlıklı olursam daha iyi tabii de. Neyse. Bay bay. Evet. Olmuş muyum? Saçım böyle. Takılarım böyle. Şöyle de var. Bence oldum. Ayakkabılar yine aynı. Teacher oldum. Aynen. Çok stresliyim. Zor bir derse gideceğim. Bay bay. Ağzımda bir yara çıktı ve o kadar acıyor ki. Ve saçımın haline bakın. Güne geç başlamış olabilirim. Ama bütün gün... <laughs> Ya saç çok saçlarım çok kötü. Ama bütün gün iş yaptım. Colt diye bir ders var. Nasıl öğretmeyi öğreniyorsun. Learning how to teach yani. Öğreteceğini öğreniyorsun. Onu artık bitirip böyle üzerimden o yükü atmak istiyorum. 2 haftalık bir ödev vermişler. Ben onu bugün bitireceğim yani, nokta. Onun dışında yani ben nasıl hayatta kalacağım bilmiyorum. Her şey çok yoğun. Aşırı yoğun. Aşırı fazla. Çok fazla şey var öğrenmem gereken, yapmam gereken. Ama çok sosyalleşmek de istiyorum. <laughs> Ben ondan kurtulamıyorum yani. Ben bundan kurtulmak istiyorum. Onu da yapamıyorum. Böyle kaldım. Bu kadar. Teşekkürler. Ve bugün cuma. Bay bay. Biz Tutku'yla date'e çıktık bakın. Date. Çok romantik.
Aynen.
Arkadaki müzik, ortam.
Şey, İtalyan yemekleri.
Aynen. Bu kadar. Bay bay. Evet, şimdi çizim yapacağım. Geldiğimden beri ilk defa. Annem yapmazsın, o kadar eşya götürüyorsun boşuna demişti ama ben yapacağım. Anne. <laughs> Göksu'nun evine gideceğiz. Göksu burada yaşıyor. Ona bir şey çizmek istiyorum. Becerebilirsem. Biraz korkuyorum. Neyse, umarım beceririm. Bu kadar. Bay bay. Evet, tamam. Çekiyorum.
Yeni evi kutlu olsun
Göksu.
Yeni.
Yeni bir şeyin mutlu olsun.
Huzurlu olsun.
Bak yüzüm.
Üfle.
Burada mı üfleyeyim?
Üfle.
<laughs> Tamamdır. Bye bye. Şimdi Göksu'nun evindeyiz. Ve bakın şöyle yemek yiyoruz. Göksu. Abi ışıktan dolayı sisli gözüküyor. Ama değil. Böyle. Bu kadar. Bye bye. Çamaşırlar atıldı. Bir mani yazacaktım. Şu an <laughs> yazamadım. Çamaşır attım. Evet. Bu kadar. Çamaşırhane. 6 dakikam var. Çok yani. Bu da sepet. Pijamalarım, terliklerim ve çorabım. Bu da ben.